İyi günler arkadaşlar, ben Akaya Müjdat. Bugün sizlerle bana da videoların altında sorulan soruyu söylüyorum. Bu yanına bu kadar çok pet nasıl alınıyor? O hani yanına yaratıklar nasıl çağrılıyor veya bu market üzerinde işimize yarayacak itemler nelerdir? Onlara bir bakarız. Tabii hepsini söylemeyeceğim yani bineğini, petini falan filan da. En lazım olanları diyelim şu şekilde. Mesela efekt item zaten olayımız burada bitiyor. Efekt itemde zaten potionları görüyorsun. Bunda bir şey yok. XP item yazan yerde şurada gördüğünüz gibi XP artırıcılar var. İşte %25 arttıran, %50 arttıran, %100 arttıran potlar var. Bunları alın. Bunlarla kasarsanız çok, çok daha seri yapıyorsunuz. Görevlerden gelen değil, normal yaratıklardan gelen XP artıyor. Belli levelden sonra 20-25'ten sonra bu da güzel oluyor. Bir elit yaratık kesiyorsunuz. Yani çok çok kat, hani iki kat, yani 2000 geldi, yani 4000 geliyor, 5000 geliyor. Güzel oluyor, seri kesiyorsunuz yani. Sonra Speed item'de megafon var. Dünya chatinden yazmanızı sağlıyor zaten. Bu çok önemli bir şey değil. Bu hareket parşömenleri de çok önemli değil. Ama şuna bakabilirsiniz. Bu 3. sayfada paralı asker alma, paralı asker savaşçısı var, askeri alma var, din adamı yani büyücüsünü alma var. Bunlar şu şekilde işte birer tane alalım. Şimdi göstereceğim onları. Bunlar zaten yanımıza çağırdığımız askerler ve inanılmaz kuvvetler. Sizden tam 5 kat güçlüler. Yani siz ne kadar güçlüyseniz, leveliniz, ırklarınız ne kadar iyiyse ondan 5 kat daha şeklinde oluyorlar. Bundan sonrasında zaten takım arkadaşlarının yanına çağırma var. Partiyle kasıyorsanız arkadaşlarınız sizi bulacaksa falan filan. Biriniz boss'a gider, diğerleriniz bununla birlikte herkesi yanına çekebilir. Çok rahat bir şekilde. Burada bundan daha sonrası zaten çok da fazla bir şey denemez. Yani bunlara gerek yok. Şöyle bir şey var bir de Special'da şunlar Combat Assist. Bunlar çok önemli. İşte mesela şu sağdakiler genelde. Mesela kritik şansın. Normalde bu 2000 artıyor, bu 4000 artıyor. Bunlar önemli. Saldırınızı 4000 arttırmıyor da saldırı değerinizi artırıyor %50 civarında falan. Bunu alabilirsiniz. Güzel oluyor yani boss'a gireceğiniz veya sağa sola PK'ya atacağınız zaman. Savunma parşömeni işte hiddet hızınızı, bu kazandığınız kırmızı şey var ya, onun daha hızlı almasını sağlıyor. Herhalde yani yanlış hızında olabilir. Hareket hızınızı arttıran var. O önemli. Bir de şurada şu var. Üst seviye can, bu %150 canınızı arttırıyor. İnanılmaz fazla bir canınız oluyor yani. Düşün 1,5 kat daha fazla, o 2,5 katına çıkıyor yani. Burada %100'ü var, %50'si var. Bunlar değil de diğerini alabilirsin çok rahat bir şekilde. Veya bu <clears throat> vurduğunuz şeyin, vurduğunuz damage'in size geri kazanmasını canı olarak, hani vampirik özellikler vardır bazı oyunlarda. Vurdun mu can çalarsınız kendinize tekrar. Onun gibi bir şey oluyor bu da.
Ya bunlar bu kadardı. Bunlar önemli şeyler yani. Combat Assist'te bir de gemler var. Bu gemleri kendi üstünüze ekleyebiliyorsunuz. Onu ayrı bir videoda anlatacağım da. Ve şimdilik önemli olan şu XP itemden 2 kat XP ve buradan dediğim gibi işte şu petler, yani şu petler, yaratıklar, onlar çok önemli. Hemen çağıralım onları mesela şu şekilde. Gördüğünüz gibi işte ben 6 levelim, bu benden kat kat güçlü. Gördüğünüz gibi benim canım ne kadar, onun canı ne kadar. Gördüğünüz gibi tam 5 kat can fazla oluyor. O derece ata, o derece şey oluyor, defansı oluyor. Paralı çağır. İkincisi gördüğünüz gibi büyücüydü. Büyücü de aynı şekilde aynı şeylere sahip, ataklara şeylere sahip, aynı cana sahip. Bir de şunu çağıralım. Paralı asker. Gördüğünüz gibi bunlar ikisi tanklamada, büyücüde kesmede inanılmaz çok iyi. Sizin atağınıza bağlı. İşte bu fiziksel atağınıza bağlı. Şurada ayrıntılı olarak. İşte fiziksel saldırınıza bağlı. Teki ateş saldırınıza bağlı. Zaten ikisi fiziksel saldırınıza, teki büyü saldırınıza, ateş saldırınıza bağlı. Ateş büyücüsü yani bu. Bunlarla çok rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz. Ben şimdi mesela 5 6 levelim. 5 levelde bu parayı aldığınızda, kurttan parayı aldığınızda bunları çıkartabiliyorsunuz. Bunlarla inanılmaz hızlı kasabilirsiniz. Tabi bu sadece kapalı beta için geçerli. Açık beta'da böyle bir ayrıcalık olmayacak. Yani olmayacak yani bunları vereceklerini pek düşünmüyoruz. Bu parayı vereceklerini düşünmüyoruz da kapalı oynarken boss kesmede, PK atmada bunların yararını kullanabilirsiniz. Yani çok daha seri kasmanızı, kesmenizi sağlıyorlar. Güzel hayvanlar, can sıkıntısına gezdirirsiniz yanınızda yani. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.